Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on yedi Mayıs Cumartesi Ankara yarışı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün dolu dolu bir yarış programı var. Hafta sonunun ilk giriş programı olarak Ankara'da ve İzmir'de onar koşulu program var. Bayağı da bir kalabalık gözüküyor ve açık yarışlar artık devam etmeye başlıyor. Bugün Ankara'da yine erkek ve dişilerin provaları var. Gazi provaları. Aynı şekilde pazar günü de erkek tay, dişi tay yarışları başladı. Yani Gazi startı verildi. Çünkü yirmi bir gün aralıklarla olacak bu koşular. Yani üç haftada bir olacak. üç hafta sonra, yani bu pazar günü koşularından sonra üç hafta sonra Sait Akson Kısrak koşusu, bunlar uzun mesafeli yarışlar başlayacak. Tabii ondan sonra üç hafta sonra da Gazi koşusu olacak. Yani gördüğünüz gibi e, şaka bir yana geldi yani altı hafta sonra Gazi koşusu yok. E, artık e, senenin nasıl geçtiğini de anlamışızdır muhakkak. Ben tabii bu arada konuşurken bir yandan da e, bülteni, şablonunu unutmayalım. E, evet, Ankara şablonu bu şekilde çıktı. Güzel bir program. Ben bugün Tulumar'a güveniyorum. Bu e, yüz seksen iki günlük bir arası var ama bu safkan sürekli idmandaydı. Sürekli çalışmalarını sürdüren bir isim ve geçen sene de flash taylarından birisiydi. E, bu sene de iyi hazırlık yaptı. Fazla sıkmadan en azından bu safkanı en azından daha iyi duruma getirmek için e, güzel şeyler yaptı. Tabii rakipleri de farklı koşularda. Birisi yarın e, İstanbul'da koşacak. Diğerleri artık herhalde hafta içi mi koşarlar? Yani muhakkak böyle bir süreç e, takip edecek. E, bakalım Gazi'de kimler buluşacak, kimler gelecek. Hatta şu anda şöyle de söyleyeyim. Yani daha yeni Maiden'dan çıkacak olan isimler var. Onlardan bile Gazi'ye katılacak olan isimler olacak. Tabii e, sadece koşular Gazi'den ibaret değil ama en azından Gazi de her yıl beklenen bir e, isim, yani bir koşu sabırsızlıkla bekleniyoruz. Tabii Gazi bittikten sonra <laughs> yarışta hiçbir anlamı kalmıyor sanki. Sanki her şey dümdüz, e, tatsız tuzsuz gibi duruyor ama e, yarışlar yine devam ediyor. Her şekilde devam ediyor. Herkesin e, tayları var, taylı yarışları var. Yani göz bebekleri diyebileceğimiz yarışlar var. O yüzden e, bakalım e, bu sene Allah ömür verirse neler seyredeceğiz. E, bunu da görelim. Tabii İzmir programı da bu şekilde e, ben sizlere çıkardım. Umarım faydası olur. Ama önceliğim her zaman dediğim gibi kendi tuttuğunuz safkanları öncelikli olarak yazın arkadaşlar. Daha sonra buradan ilave edebilirsiniz. Hoşunuza giden safkanlar olur. E, eksantrik bir safkanlar olur. Başka yerden olur. Ama yeter ki şu bütçenizi aşmayın arkadaşlar. En azından şu güzel günleri e, zararsız şekilde geçirelim diye söyleyeyim. Tabii tutarsak da tadından geçilmez ama, ama artık e, Birim fiyatlarının yüksek olması maalesef her yere istediğimiz atı ilave edemiyoruz. Yani şu şekilde bile oyunlar yüksek. Hani ben şu anda bu şablonu yazdığım bütün atları yazın anlamına gelmesin. Yani tercih edebileceğiniz safkanları seçin orada anlamında. En azından benim tuttuğum safkanlar bunlar. İşte önceliğim bu, arkasından bu. Ama şimdi her zaman öncelikle gelmiyor. Bazen arkada planda tuttuğum safkanlar geliyor. Yani ona göre kendinize bir yol haritası çizebilirsiniz. Yeter ki moralinizi, sağlığınızı bozmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Yarın bol kazançlar dileğiyle dileyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.